Her zamanlar ben Fare bir C S G O'da rekabetçi maçlarını kazandıracak yedi adet konsol komutunu derledim. Umarım videomu beğenirsiniz deyip ilk konsol komutumuza geçelim. İlk konsol komutu olan mat alt monitor gamma boşluk bir nokta altı bizim oyunumuzdaki parlaklık seviyesini en yükseğe çekiyor ve bu sayede karanlık bölgede olan düşmanları daha kolay spotlayabiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi karanlık, mat alt monitor gamma boşluk bir nokta altı yazdığımda bayağı bir parlıyor oyunum, en yükseğe çekilmiş oluyor zaten ve böylece daha kolay düşmanları spotlayabiliyorum. İkinci konsol komutumuz S N D alt headphone alt pan alt exponent boşluk iki. Bu konsol komutu duvarın arkasına attığınız headshot seslerini arttırıyor. Duvarın arkasına attığınız headshot seslerini arttırıyor. Anla-, yani genel sesi arttırmıyor, yanlış anlamayın. Şu anda headshot atıyorum ve konsol komutum bir. Şu anda da zaten sizde birdir. Biraz az geldi. Ben farkı hissedebiliyorum. Siz de zaten oyunda test ettiğiniz zaman hissedebileceksiniz. Kesinlikle uygulayın. Rekabetçi maçlarda headshot attığınızı anlamak için önemli bir konsol komutu. Geldik üçüncü komutumuza. Bu komut sizin oyununuzdaki mermi izlerini, bomba izlerini, ne bileyim kan izleri gibi izlerin hepsini temizliyor. Bu komutu ben alt tuşuna atadım rekabetçi maçlarda daha hızlı kullanmak için. Siz de alt tuşuna ya da herhangi bir elinize yakın olduğu tuşa atamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok yararlı. Mesela şurada bir adam var, belki spotlayamadınız bile. Gördüğünüz gibi ben buradan diyelim vurdum vurdum vurdum, kan oldu, adamın kafasının nerede olduğunu bilemiyorum. Hemen yazıyorum konsol komutumu ya da bindlayıp, e, bir tuşa atayabilirsiniz. Bastım. Oh, tertemiz oldu. Buradaki molotof izleri, bomba izleri falan hepsi gitti. Bindlamak için de bind boşluk, tırnak içerisinde olmasına gerek yok. Tuş, mesela alt tuşu, alt tuşunu öneriyorum. Tırnak içerisinde R alt R clear decals. Bunu yapıyorsunuz. Sonra her alta bastığınızda mermi izleri, kan izleri siliniyor gördüğünüz gibi. Deyip üçüncü konsol kom-, ay, dördüncü konsol komutumuza geçelim. Dördüncü konsol komutumuz C L alt radar alt scale boşluk istediğiniz bir değer. Bu değer ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin gördüğünüz gibi radarıma bakın. Bayağı bir geniş şu anda radarım ve hani yakın gördüğüm için bombanın nerede olduğunu göremiyorum. Taba bastığımda da şu, e, ne bileyim scoreboard'un şeyinden dolayı göremiyorum. Oraya gitsem bile gö-, hani yaklaşmadığım sürece bombanın nerede olduğunu göremeyeceğim. Bundan dolayı ne yapıyoruz? Radarımızı genişletiyoruz bu komut sayesinde. C L alt radar alt scale. Ben genelde bunu sıfır nokta üç ya da sıfır nokta ne bileyim iki yedi falan diye kullanıyorum. Ya da komutla birlikte beşinci komutumuzu da kullanabiliriz. Ee, şimdi baba haritanın en ucundayım. Radarı da bayağı bir küçülttüm. Hani daha da fazla küçültmek istemiyorum. Fakat T-base tarafını, B tarafını falan göremiyorum. Ne yapacağım ben? Ne yapıyorsun baba? Konsolu açıyorsun. C L alt radar alt always alt tire centered sıfır yapıyorsun. Bu sizde birdir. Gördüğünüz gibi haritanın ortasını hedef aldı radar ve o şekilde sizi de haritanın şey radarın dışından atmadan bayağı bir alanı gösteriyor. Siz tam harit-, şey radarın ortasında olmuyorsunuz fakat yine de haritada bayağı bir bölüm görebiliyorsunuz bu sayede. Ben bunu genelde kapalı kullanıyorum fakat sizin kullanmanızı tavsiye ederim. Benimkisi alışkanlık. Altıncı konsol komutumuz C L alt tire disable freeze cam iki. Ne yapıyor bu? Bizi öldüren rakibin anlık fotoğrafını almak yerine kamera onu kovalıyor. Nereye giderse öldürsene beni ayrı. Gördüğünüz gibi bir anlık fotoğrafını aldı ve takıldı. Ve şimdi ikinci, e, ikiye aldığımız haline geçelim. Bu değeri biri alalım. C L alt tire disable freeze cam bir. Şimdi beni öldür. Gördüğünüz gibi Iron'ı kovalıyor kamera. Şimdi de yedinci ve son konsol komutumuza geçelim. Ee, son konsol komutumuz da bu. Açıyoruz konsolumuzu. Ay biraz fazla bağırıyorum. Voice scale sıfır nokta üç. Oh. Gördüğünüz gibi sesi kısıldı. Siz istediğiniz değere girebilirsiniz. Biraz daha konuşsana Iron. Gördüğünüz gibi takımınızda sesi fazla gelen gereksiz insanları bu şekilde kısabilirsiniz seslerini. Ee, böyle bir son komutumuz da umarım videomu ben umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Destek olmak için de ab-, kanalıma abone olmayı unutmayın deyip kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Dediğim gibi voice alt tire scale boşluk normalde birdir bu komut. sıfır nokta iki sıfır nokta üç yapabilirsiniz. İsterseniz jail'de komutçunun sesini duyamıyorsanız bir buçuğa falan da artırabilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış deyip kaçıyorum yeniden. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Lütfen. Kalp.